Oğlum hepsi Godzilla şey ya. Paraşüt var mı yine?
Nerede?
Var mı yani?
Oy! Oy!
Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. PUBG Mobile'da login videosundayız arkadaşlar. Ben varım. Mami var arkamda. Şu an tam tamına 38.794 UC'miz var arkadaşlar. Ben sadece 30.000'ini harcayacağım. 8.700'e saklayacağım. Yapacak bir şeyim var arkadaşlar. Ondan 30.000 UC'miz var şu an. Abi Godzilla.
İlk atış benden. İlk atış benden.
Ha bekle. Bekle bekle. Abi Godzilla efsane ya. Bak bak şunun emojisine bir bakar mısın abi ya?
Emoji mi var?
Ha bak bak.
Oo.
Efsane.
Ana. İnşallah çıkar bana.
İlk onluğu Mami'den gelsin.
Hadi bakayım. Bak. <laughs> Açma bak. Böyle.
Godzilla alakalı bir şey gelecek. O bununla alakalı bir şey gelecek. Bununla.
Üstteki ne?
Bak şu geldi.
Üstteki ne Ali?
Godzilla. Bu onun, bu da Godzilla. Gemi.
Gemi geldi. Ha tamam güzel.
Bak bu geldi. Gemi.
Ha konuş.
İlk o, diğer Yo gelmemiş Mami, onlar koyduğu gibi gelmemiş.
Hani AVM lan?
Oğlum çok küçükmüş lan bunlar. Çanta geldi.
Oo çanta var ha. Güzel.
Oğlum çok mu kolay lan bunu getirmek? Ama bence biraz zor, yok.
Ama Godzilla güzel. Godzilla zor. Godzilla. Sen geç yapma. Ne?
Parçacıya dönüştü. Yok. Evet.
Neden ki?
Çünkü bende bir süreli var. Ondan evet.
Lan oha.
Öyle. Sedan gelmiş, gördün mü?
Nerede? Hangisi nerede?
Sedan değil de.
Görmedim. Nerede?
Yeni araç yani. O Erangel'da görünüyor. Şu. Adı nerede? Sedan. Şurada. Şu. Kup. İşte bundan Ferrari gelecek.
Güzel değil ya.
Ferrari gelecek bundan.
İkili hem değil mi? Bu ikili.
Ne? Devam ki. Vallahi bence güzel geldi ilk başlarında. Çok yormadım. Abi çıkman yok mu ya?
Hadi vazgeçtim.
Bence bu kadar kolay vermez. Buraya çıkmaz mı? Hepsi parçacık mami.
Hoy! Koysana gidiyor baksana.
Üstünde taşıyor ama maçta taşımıyor galiba.
Taşıyor.
Nasıl aldım bunu?
Şöyle alacağım onu.
Heh.
Yanda yanda.
Böyle mi sadece maçta?
Evet. Maçta. Aynı kuş gibi oğlum ama bu yanda.
Oo. İyi lan.
Güzelmiş. <laughs> Ay bu destansı öğe salınmıyor değil mi?
Ne?
<laughs> Yok şey. Ay efsane lan. Şansıma bak. Bugün ne olmuş bana? Hadi Gonz. Şu set adı ne? Oğlum 5'te geç diyeceğim ya. Ha bununla gelse rastgele hepsinden geliyor herhalde. Evet.
Lan 5 geldi ya. Geç de geç ya. Geç de geç. Ana gelmiyor.
Ay hepsi parçacık veriyor.
Lan gelmiyor oğlum, ne var?
Oho.
Ne?
Bak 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 izle.
Dur dur.
Rastgele gelmesin. Ha.
Rastgele görüyorsun ne oluyor?
Hepsinden seçiyor.
Geç de geç de. Bir dakika bir şeye basın. Oy tamam geldi iyi. Dur dur yapma yapma. Buraya bırak, buraya bak.
Tam bir dakika.
28 tane. Lan dur dur oraya gir. Buraya baksana bak. Ne var? Ne var?
Ha set var.
Oha 1880 ne ya? Bunu aldım böyle. Şimdi. Bir tane daha geldi.
Bir de çıkıyormuş. 5'te geç diyeceğim. Baksana abi. Arkadaşlar bence ilk şeyinde güzel aldık bir şeyler. Abi geç diyeceğim ya şu anlık. Tava geldi. Şu mavinin tavası geldi. Bir daha geldi o.
Bak geldi.
Buggy geldi. Oğlum hepsi güzel şey ya. Paraşüt var mıydı?
Vardı.
Ben ne görmedim?
Geldi. Uy! Hangisi baksın? Aha o soldaki.
Mavi.
Soldaki mi?
Abi <laughs> daha ucu
Soldaki aynen soldaki. Oğlum güzel kolay veriyor bu galiba. Kolay veriyor oğlum.
Ananı avradını ne kolay oğlum.
Kolay veriyor oğlum baksana.
YouTuber'lar zor aldı lan.
YouTuber'dan işte. Lan şimdi bak iyi boşver de kıyafete bak.
Yok yok vallahi kıyafet en son.
Lan kıyafete baksana. Şoför
Oy. Emojisine bakayım.
Amacı yok ki.
Hangisini yerine koyayım? Bekle, saçma sapan bir şeyin. Bu mu? Bu evet. Abi efsane tavayı elinden çıkar ya. Sen ne diyorsun abi ya? Şuna bir bakar mısın ya? Şuna bir bak ya.
Aa bak yanında onuymuş.
Hı hı. Ama bunun değil bak. Godzilla devam ki şu. May bunu da alırız ha. Alırız alırız.
Ya bence devam etme. Başka bir şeyle devam et.
Ne?
Evet. Başka bir şeyle devam et bence.
Ya yok oğlum. Destansı gösterişi oynuyor Mami. Sen ne diyorsun?
Şimdi distans dönüştürücü bir mi? 1 mi arttı şimdi distans?
Ya bunlar da set sayılmıyor değil mi? Kafalıkları da var. Kafalık sayılmıyor değil mi destansı? Tamam o zaman onları boş vereceğim. Ben bunu alıp onu
Lan kapalı alsana. Bunu alabiliyorum zaten.
destansı öyle sayılmıyor ki.
Tamam destansı değil de tam olsun bari.
Ha bunun kafalığını alırız ya. Oğlum yok mu zaten onun kafalığı?
Var. İşte. Yok yok.
Bu işte devam. Set.
Yok oğlum o zaman. Yok oğlum. Ne alaka?
Nerede ya şu? Ha burada. Ay güzel de ha. Oğlum bunu da buradan çıkartsak oradan öyle. Ya bunlardan başka destansı yok mu? Nereden bakılıyordu buradan?
1080 lazım bana.
Aa burada hediye veriyormuş lan. M4 çıktı.
Oo güzel.
Premium.
Oo 120 güzel.
120 güzel. Güzel güzel. Bak geç diyeceğim abi, geç mami. King geldi herhalde, gördüm. Hadi lan. Bekle, buna geç demeyeceğim. 5'te diyeceğim. Bu geldi, bu kaldı. Şimdi bir şey bakmak istiyorum. Başarımlar.
Oha güncellendi.
Güncelledi. Ha, destansı gösteriş. 45 mi? 43'tü oğlum. Şimdi set geldi 44. Bak bu sayılıyor mami ya. Vallahi sayılıyor mami.
Ne? Nasıl gidiyor? Kullan bence güzel.
Şu var ya, şu destansı sayılıyor bu. Evet. Vallahi sayılıyor. Çünkü 43'tü, 44, 45 evet sayılıyor.
Sayılıyor evet.
Geçti. Hı. Hı. Derinin kafalı çıktı.
Ama bu onun değil. Bak bütün ses çıkıyor. Onu taktığım zaman. Hah. Tamam, sıkıntı yok, öyle kalsın. O destansı sayılmıyor değil mi ya? Of. <clears throat> 40
Ne çıkarttın ki?
kafalı 46 oldu.
Güzel.
Hadi. Seti de alalım. Hadi ya.
47 ol ben bari.
Kafalık çıktı bir daha.
Bir baksana 47 oldu mu?
Yok yok olmaz çünkü parçalandı. Hadi be. Hadi ya.
Yani ha. Alırsa oğlum diğerini. Diğerini alırsan.
Buradan alırım evet.
Aynen. Bir de yüce harcama yeter. Bence de.
Biliyorum biliyorum. Burada. Ya bunu da alsaydık var ya efsane olur. 48'de kalırdık. Aa aldık bile ha.
Tamam yeter. Aldık.
Dert destansımız da hayırlı uğurlu olsun be. Yapıyorsunuz Halit ya. Bunda emojisi vardı. Hangisinin yerine koyalım? Şu. Ya da bekle bekle. Şu var ya, bu da saçma baya. Şunu koyalım. Hı. Bu. Abi her şeyi çıkarttık. Kaç? 20.000 herhalde. Evet 21.000. 22.000 hoca.
23.
Her şeyi çıkarttık.
Tamam yeter oğlum, basma. Başla bence.
Seti de bir bakak. Yakışmış mı bize? Bak bu set de yakıyor ha. Bakar mısın? Ama biz Godzilla'ya geçelim yani. Biz böyle daha iyiyiz. O zaman bunları şimdi buraya takalım. Neydi o mami? Oğlum nereden takılıyordu lan? Aha buradan. Şuraya. Bunda değildi. Nereden? Nerede? Şunu. Şunu bir takalım. Sonra en son yere O kız seti kalsın. Hı. Abi efsane ya. Bu UC'yle nereye gideceğim?
Bekle bence. Yeter oğlum yeter. Neye basacaksın?
Yok bekle bekle bas.
Bu ne?
Ne?
Aşağıdaki ne?
Bu ne?
Tamam boş ver bu şey bu. Ya saçma.
Burada ne vardı? Premium. Oy güncellemeye bak sen.
Ne? <laughs>
Ya ben bir onunla yapıştırayım mı bundan?
Harcama harcama.
Bekle.
Harcama. Harcama hiç.
Ya abi harcayacağım işte bir şey ya.
Hayır harcama ya boş ver.
Olur sandıktan uğrumuz. Ha ben onu uğrundan mı?
Lan lazım değil zaten Uzi güzel değil zaten sende Uzi var ya.
%50 veriyor.
Sende Uzi var oğlum ya.
Ya yine Torus geldi.
Hayır sende Uzi var zaten. Ne istiyorsun bundan? Bak gel bir de.
Onun destansı var burada ya. Onun bu gelmez ya. Dolandırıcılık bu.
خطأ. ده أخوك.
Abi premium'dan açmam yok mu? Ya bir onluma mı ya? İçimde kaldı bak.
أنا
Oğlum sen kaç sefer geleceksin ya? Takımı geldi anasını satayım bize. Garanti ödül tamam ya. Şuna bak. Bir onlu klasik açayım mı? Ha?
Yok.
Evet evet. Allah. Bu ziyaret çıkması yok mu?
Tamam yeter böyle yap.
Ne? Ya yürü gitmem ya.
Hayır bak şurada.
Ya hadi başa çık. Ananı avradını. Hocam boşa gidiyor. Heveslendim hocam, boşuna gitmeye başladı. Tamam oğlum bize üretiyor ya bu.
محسن الحاج رد رو ربك سلام.
Hac.
Arkadaşlar efsane değil miydim ya? Allah Allah. Bence efsaneydim ben. Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.